Devran'ın Karga ile ortaklaşa planı güzel bir şekilde ilerlerken İmre'nin Devran ile birlikte olması Karga'yı deliye döndürdü. İkisinin de anlaşmaları pamuk ipliğine bağlı olması önümüzdeki bölümlerde Karga ve Devran arasında büyük bir savaşın başlayacağının sinyallerini bizlere gösteriyor. Devran'ın İmre ile olması, Karga'nın ise Sofi'ye tuzak kurarak öldürmesi bizlere anlaşmanın bittiğini ve büyük bir savaşın yaşanacağını gösteriyor. Bu savaşın başlamasıyla birlikte ilk ölecek kişinin Kuduz olacağını sizlere belirtmeliyim. Tim'in ölmesine sebep olan Kuduz bir şekilde kendisini kurtarmayı başarmıştı. Fakat Sophie'nin ölümüyle artık sabırları taşıracak olan Kuduz için önümüzdeki bölümde zorlu bir süreç yaşanacak. Elbette bu süreçte Devran direkt olarak Karga'yı hedef alamayacak olsa da ölümüne sebep olan Kuduz için aynı durum geçerli değil. Devran'ın yapacağı müthiş planları ile Kuduz önümüzdeki bölümde diziye ölerek veda edecek. Kuduz'un ölmesiyle birlikte İskender de topun ağzında olacak. İmre konusunda yalan söylediği için Karga'nın güvenini kaybeden İskender ise Kuduz'un yokluğunda Devran'ın yapacağı hamlelere karşılık vermek zorunda kalacak. Devran ile tekrar karşı karşıya kalacak olan İskender de elbette eli boş durmayacak. Devran'ın planlarını bozmaya ve elini güçlendirerek Karga'nın güvenini kazanmaya çalışacak olan İskender'den bomba hamleler gelecek. İskender'in ilk hamlesinin cesur olacağını düşünüyorum. Devran'ın da dediği gibi kötülük ettiğinden değil iyilik ettiğinden kork demiş ve Cesur'a karşı ne düşünmesi gerektiğini bilmediğinden bahsetmişti. Cesur'un omurgasız birisi olduğunu ve kendisini korumak için herkes satabileceğini neredeyse her bölüm gördük. Hatta Karahan'ın Cesur'u sallandırdığı sırada bile Cesur Devran'ı satmıştı. Buna benzer sahneler görebilir ve Cesur'un Devran'ı satmak zorunda kalacağı zamanlar olabilir. Bakalım Devran bu işlerin üstesinden gelerek İskender'i alt edebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Elbette bu süreçte ise Karga İmre ile alakalı bilgiler toplamaya devam edecek. Babasının sözünü bir kere daha dinlemeyerek büyük bir hata yapacak olan Karga, İmre'nin Devran'a hamile olduğunu öğrenecek ve böylece büyük savaş başlayacak. Bu süreçte ise İmre Devran'ın zarar görmemesi için bir takım hamleler yapabilir. Elbette bu planların Devran'ın haberi olmayacağı için İmre ve Devran arasında gerilim yaşanabilir. Bakalım İmre bu süreçlerde neler yapacak, bekleyip göreceğiz. Yaşanacak olan bu süreçlerde ise Esme'nin tekrardan diziye dahil olacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Kasap İhsan eski bölümlerde bu kan davasının bitmesi için Esme ile Karga'nın evlenmesini istemişti. Yaşanacak olan olayların ardından ise Kasap İhsan Esme'yi bulup olayları anlattıktan sonra tekrardan Türkiye'ye geri gelmesini ve bu işi çözmesini isteyecek. Esme'nin ise Karga'nın eski sevgilisine benzemesi ve Karga'nın geçmişte yaşadığı olayların sır perdesi aralanacak ve Esme bu büyük savaşın bitmesinde önemli bir rol üstlenecek. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.